Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videoda hoca konusunu konuşmayacağız. Çok fazla hocaya odaklandık. Aslında doğru olan da bu. Yani hocayı belirleyip ondan sonra transferi belirlemek ama tarihsel olarak iki sezondur Galatasaray yöneticileri veya transferle ilgili isimler, scoutlar hoca daha belli olmadan bazı transfer görüşmeleri yapmak zorunda kalıyorlar. Çünkü lige hazırlanmak için o ön çalışmayı yapmazsan, hocadan sonraya bırakırsan yetiştiremeyebilirsin, çok geç kalabilirsin. Bu bağlamda hoca belirsiz olmasına rağmen Cenk Ergün ki bir kısmında hani yetkili olmadan, resmileşmeden görevi bazı görüşmeler yaptı. Burak Elmas döneminden kalma bazı ilişkiler, bazı diyaloglar var. Ve işte yeni yönetimin, Dursun Özbek'in kafasında olan isimler var. Bunlara değineceğiz. Yani bu yayında hoca konusunu, hoca kaosunu diyelim, ikinci bölüme bırakacağız. Daha doğrusu daha sonraki yayınlarda konuşacağız. Çünkü orada önce Dominic Torrent'in sorunlarının çözülmesi gerekiyor. Sensibil'le beraber gönderilecek. Torrent'i çözmediğin zaman hocayı, Sensibil'i çözmediğin zaman da Cenk Ergün'ü açıklayamıyorsun. Onun sonrasında da işte Marco Rose, Okan Buruk, Igor Tudor bir tane hocaya karar verilecek. Bunu zaten daha fazla tartışıyoruz. Doğru olan da bu. Ama bu yayında biraz daha sizlere Galatasaray'ın transferde önceliği olan pozisyonları artı görüştüğü, temas kurduğu isimleri anlatmak isteyeceğim. Başlayalım arkadaşlar. Bir kere ilk olarak savunmadan başlayalım. Sağ beke Galatasaray bir arayış içerisinde. Galatasaray bir yabancı sağ beklerinden memnun değil. Hem Omar El Abdu'yu hem de Sacha Boey çok sık sakatlandıkları için bu iki oyuncuyu da göndermek istiyor. Tabii şu an orada onların varlığı devam ettiği için yabancı sağ bek konusunda bir çalışma yapılmıyor. Ama gönderildikten sonra Galatasaray mutlaka bir tane yabancı sağ bek transferi yapacak arkadaşlar. Yani yabancı sağ bek de gündemde olan pozisyonlardan biri ama ön planda o pozisyon için daha elzem olan yerli sağ bek. Onur Bulut'la temas kurulduğunu zaten biliyoruz. 3,5 milyon euro bir para istenmiş Onur Bulut için. Artı tabii biz orada hani hep ben uyardım. Burak Elmas döneminde anlaşılmıştı. Cebrail Karayel'i kaçırdık. Keşke Cebrail Karayel'i beklemeye ikna edebilseydik. Bonservisi elinde Cebrail Karayel orada rotasyonda bizim için değerli bir parça olurdu. Sahaya atabileceğimiz bir yerli sağ bekimiz olurdu. Kaçırdık.
İkinci alternatifte Kaan Ayhan'a gelir mi? Kaan Ayhan'a paramız yeter mi? Çok bilemiyorum. Kaan Ayhan tabii bu arada çok üst seviye bir sağ bekte değil. Onu da belirtmiş olalım yani. Ben böyle Kaan Ayhan'ı da çok beğenmiyorum. Bir Mariano efekti falan yaratacak bir oyuncu değil. Ama Kaan Ayhan da listede. Ben Onur Bulut'un bitmesini daha yakın buluyorum. Ama birazcık canımız acıyacak. Yani para gidecekmiş gibi duruyor. Bu da yerli kuralının bir azizliği. 8+3 kuralı nedeniyle oraya yerli aramak zorundayız. Yerli monte etmek zorundayız. Bakalım neler olacak. Beni tabii daha çok heyecanlandıran Sacha Boey ve Omar'ı gönderebilirsek alabileceğimiz, gündemimize gelecek yabancı sağ bekler. Orada çünkü çok üst seviye bir isim bulmak durumundayız. Geçelim sol tarafa. Sol tarafta aslında Patrick Van Aanholt'u gönderme gibi bir plan vardı ama gitmiyor. Yani Patrick Van Aanholt'un ben çok kötü bir sezon geçirdiğini düşünmüyorum. Ama bir Nagatomo, bir Mariano etkisi de yaratamadı. Bu da bir gerçek. Orada muhtemelen Patrick Van Aanholt kalacak ama biz Ömer Bayram dışında oraya bir tane daha sol bek atmamız lazım ki Ömer Bayram çok yetersiz. Hatta Dominic Torrent'in gönderilmeli diye rapor tuttuğu bir oyuncu. Peki kim vardı orada listede? 3 alternatif vardı. Hatta 4 diyelim. Birinci alternatif Eren Elmalı'ydı. Trabzonspor'a kaptırdık. Ciddi bir bonservis verdiler Şampiyonlar Ligi avantajıyla. İkinci alternatif Kazımcan Karataş ki Galatasaray bastıracak Kazımcan için bu saatten sonra. Üçüncü alternatif Emir Tintiş'ti. Altyapıdaki o düzensizlik, kaos, ihmalden kaynaklı Emir Tintiş'in de orada hatası var. Emir Tintiş'i de Fatih Karagümrük'e kaptırdık. Şimdi sezon başı kampına Süleyman Luş'u davet edeceğiz. Onun oradaki seviyesine göre Galatasaray ya onu yükseltecek A takıma ya da sevgili arkadaşlar ne yapacak? Mecburen Kazımcan Karataş'a gözümüzü karartıp parayı vereceğiz. Çünkü bizim Anholt Ömer Bayram ikilisiyle orayı tutmamamız lazım. Oraya Ömer Bayram'dan daha iyisini bulmamız gerekiyor. Savunmada en az 3 takviye bekliyorum kısaca. Geldik orta sahaya. 6 numara pozisyonunda birinci hedef Axel Witsel'di. Günlerce konuştuk, tartıştık, ettik ama Axel Witsel şu an Marsilya ile anlaşmak üzere. Adam kapalı ve uzun kontrat istedi. Galatasaray da onu vermek istemedi. Ben burada yönetime kızmıyorum. Ki çilek transferi gibiydi yani. Artık paramız çok geriye gittiği için çilek transferi de Axel Witsel falan oluyor.
Olmayacak gibi duruyor. Orada şimdi başka alternatifler gündemde arkadaşlar. En önemli alternatif, en büyük alternatif de Benfica'daki Florentino Luis. Şu an onunla temas kuruluyor. Daha öncesinde ise küme düşen Bordeaux'un 6 numarası Jean Onana'ya teklif yapılmıştı. Birkaç isim daha var ama Florentino Luis'in ben artık daha ön planda olduğunu duyuyorum ve açıkçası tercih de edilebilir. Hep söyledim, bir daha söyleyeceğim. Ben olsam Roma'yı ve Diawara'yı ikna eder, Diawara'yı getiririm ama olmayacakmış gibi gözüküyor. Şimdi Florentino Luis zorunlu satın alma opsiyonu mu olur artık? Galatasaray orada çok yüksek bir satın alma opsiyonu koydurmadan kiralamalı, kiralayabilir. Ki Benfica'da çok böyle bekleneni veremedi. Kiralandı takımlarda da çok böyle üst, kötü demiyorum ama çok üst seviyede olamadı. O potansiyelini, o patlama yapma noktasında çok sahaya yansıtamadı. Ama bizim girebileceğimiz bir risk. Bizim ligimizde fark yaratabilecek atletizmde bir oyuncu. Hani ben defansif olarak bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Ofansif olarak ise kesinlikle ve kesinlikle gelişmesi gerektiğini eklerim. 8 numara Seka ile görüşüyoruz. Seka transferi Campos döneminde gündemimize gelmişti. Campos ve Sensibil bayağı bir temas kurmuşlardı. Cenk Ergün de diyaloğu geliştirdi. Bizim bir miktar imza parası verip transfer edebileceğimiz çok da büyük bir para istemeyen bir isim. Çünkü Fransa'da alabileceği para onun 1,5-2 milyon euro. Onun da yarısı vergiye gidiyor. Galatasaray o vergili kazancının üzerinde bir kazancı Türkiye'de çok rahat bir şekilde verebilir. Yani biz kendisine 1,5 bonuslarda 2 milyon net bir para teklif edebiliriz. Artık küçük bir imza parasıyla Seka gelebilir. Seka box to box oynayabilen fakat son dönemde onun da hani ofansif yetenekleri biraz daha geriye gittiğini görüyoruz. Ofansif olarak sıkıntılı bir oyuncu. Ama beğeniliyor. Okan Buruk veya Marco Rose de tamam derse bizim alabileceğimiz bir isim. Transferde bir olumsuzluk yok. Zaten bunu gazetelerde de okuyorsunuz. 8,5 numara var bir de veya 10 numara diyelim. Ben 10 numara demeyi tercih ederim. Ofansif orta saha. Orada da listede en önemli, en ön planda olan isim Isco. Şimdi Galatasaray Cenk Ergün daha göreve gelmedi ama Isco'yla ve menajeriyle temas kurdu. Göreve geldikten sonra benim açıkçası öncelikli olarak Görüşeceği isimlerden birinin Isco olduğunu düşünüyorum. Isco'nun da o eski piyasası yok yani. Real Madrid'de kazandığı parayı şu an Avrupa'da hiçbir kulüp vermez. Fransa'ya falan gider işte. Orada da verebilecekleri para maksimum 3,5 milyon euro, 4 milyon euro. İkiye böl. %50'ye yakın orada vergi var. Yani gene geliyor 2 milyon euroya falan. İtalya'da çok iyi takımlar ilgilenmiyor. İngilizler ilgilenmiyor Isco'yla. İki tane problemi var. Sakatlık. Çok maç kaçırıyor. Bir tanesi de artık o prime günlerinden uzak. Bu bağlamda bize gelebilecek bir oyuncu. Biz biraz daha koşullarımızı zorlarsak ve bizi koruyacak, Falcao gibi mağdur etmeyecek bir anlaşma yaparsak Isco şu an Galatasaray'ın gündeminde. Yine Cenk Ergün geldikten sonra gidip bu transferi bitirmeye çalışacağını düşünüyorum. Orada tabii Yusuf Yazıcı da önemli bir alternatif gibi gözüküyor. Başka isimler de var. Başka 10 numaralar, yani ofansif orta sahalarla da Galatasaray temas halinde, bunu belirtelim. Ama benim 6, 8, 10 numara pozisyonda gelmesi muhtemel 3 isim bana kim diyor sorarsanız Florentino Luis, alternatifi Jean Onana, Xeka derim ayrıca ve Isco derim. Yani bu isimlere çok çaba sarf edeceğiz. Transferleri becerebilir miyiz göreceğiz. Geldik yerli santrafor konusuna. Halil Dervişoğlu Galatasaray'ın devam etmek istediği bir oyuncu. Fakat oradaki problem Halil Dervişoğlu'nun Brentford'un Halil Dervişoğlu için istediği bonservisi 10 milyon eurodan aşağı çekmemesi. Galatasaray'ın bırakın 10 milyon euroyu 5 milyon euro vermek gibi bir niyeti de yok. Onu belirtelim. Bu bağlamda ben Halil'in olmayacağını düşünüyorum. Şu koşullarda Halil Türkiye'de başka takımla da anlaşamaz. Brentford bu kadar yüksek bonservis istiyorken. Geçelim alternatif ismi Umut Bozok. Umut Bozok da Trabzonspor ilgilenmeye başladı. Kanca attı, doğru. Onlar iyi bir yerli santrafor da istiyorlar ki Umut Bozok hep Halil'le karşılaştırdığımda Halil daha hareketli, daha atlet derim. Ama Umut Bozok da fundamental'ı çok gelişkin, bitiriciliği çok yüksek, ceza sahası içerisinde çok daha üretken, yaratıcı bir oyuncu. Vuruşu bir kere çok net. Bu bağlamda Umut Bozok Türkiye Ligi'nde rotasyonda iş yapar. Bizim rotasyonda santrafor rotasyonuna koyabileceğimiz isimlerden biri. Kendisi de Galatasaray'la oynamak istiyor. Şimdi Galatasaray çok ağırdan almaması lazım. Oyuncular sıkılıp Cebrail Karayel'de olduğu gibi sıkılıp kontrat yapabilirler. Süreç şöyle ilerleyecek benim anladığım kadarıyla. Ben Umut Bozok'un Cenk Ergün'le ve Cenk Ergün Galatasaray Kulübü Lorient'le görüşmeden Trabzon'a imza atacağını düşünmüyorum. Trabzon'a gidebilir. Trabzonspor iyi bir teklif yaptığı söyleniyor ama Galatasaray'da oynama şansını bir değerlendirecektir. Cenk Ergün zaten daha öncesinde Galatasaray yönetimi, hatta Burak Elmas yönetimi diyelim, Umut Bozok için temas kurmuşlardı. Şimdi ne olacak sevgili arkadaşlar? Cenk Ergün Lorient Kulübü ve Umut Bozok'la konuşacak. Bizim oraya ayırdığımız bütçe 3 milyon euro. O da maksimum bütçe 3 milyon euro. Lorient Kulübü Umut Bozok'un da eğer istekli davranırsa, baskı kurarsa 3 milyon euroya ben bize Umut Bozok'u satacağını düşünüyorum. Ama burada Umut Bozok'un tavrı çok çok önemli. Ölümüne Galatasaray diyorsan, Galatasaray'a gol attığında sevinmiyorsan orada da birazcık böyle Galatasaray'dan yana tavır koyman lazım. Dirayetli durman lazım. Yapacaktır. Ben Umut Bozok'tan böyle bir davranış beklentisi içerisindeyim. Şimdi bir de satış yaparsak transfer yapacağımız pozisyonlar var. Mesela bizim kanat için beklettiğimiz, daha doğrusu listemizde olan, portföyümüzde olan 4-5 tane isim var. Hepsini tek tek saymayalım işte. En son Cyle Larin konuşuluyor. Cyle Larin, Matias Vargas, Henry Onyekuru, Münir, Trezeguet. Trezeguet şimdi Trabzon'la anlaşmak üzere. Ama bunlar hep biz bir kanat transferi yaparsak, yani satışı yaparsak veya elimizdeki kanat oyuncularından, yerlilerden bir veya iki tanesini gönderirsek hamle yapmalıyız diye araştırılan isimler. Elzem görmüyorum mesela. Elzem görmüyorum derken işte 10 numara kadar yakıcı pozisyonda değil. Satış yapman lazım. Çünkü bir sürü kanat oyuncu var. Tek oyuncum var. Tek tek saymayalım. Stoper. Stoper'de Jason Denayer İstanbul'a gelmiş bu arada. Listede var mı Jason Denayer? Var. Ama Galatasaray'ın 6-7 tane yerli yabancı stoperi var arkadaşlar. İşte Luyindama, Ozan Vafor falan da hala da. Ozan Vafor transferi de bildiğim kadarıyla resmileşmedi. O gidecektir ama Luyindama mesela hala daha bizim oyuncumuz. Opsiyonu kullanacaklar vesaire deniliyor ama kullanılmamış. Böyle baktığınız zaman kaç tane stoper çıkıyor? Yine 6-7 tane stoper ortaya çıkıyor. Biz Jason Denayer, Robson Reis gibi listemizde olan, portföyümüzde olan stoperlerden birini ancak ve ancak Marcao'yu veya Nelson'u satarsak yaparız arkadaşlar. Marcao veya Nelson gitmeden üst düzey yabancı bir stoper beklemeyin. Doğru olan da bu zaten. Santrafor ama yabancı santrafor. Orada da Bence biz bir transfer yapacağız ama şu an yapmayacağız. Çünkü şu an elimizde 3 tane yabancı santrafor var. Mustafa Muhammed gitmek istiyor. Fransa'dan bazı teklifler getirecek Galatasaray'a. Cagney'i biz göndermek istiyoruz. Aynı şekilde Gomis'i de yine biz göndermek istiyoruz. Bu 3 oyuncudan bir veya ikisi zaman içerisinde takımdan ayrılacak ve biz oraya hamle yapacağız. Galatasaray mutlaka mutlaka santrafor hamlesi de yapmak istiyor. Tabii konuşulan birçok isim var. Onları gönderdikten sonra da sizlerin istediği isimler var. Galatasaray'a yazılan isimler var. Özellikle de Haji Wright, Muleka. Bu ikisi Galatasaray'ın gündeminde olan isimler. Ama bir kez daha söyleyelim. Galatasaray'ın önce santrafor satması, göndermesi lazım. Bunu başarırsa, gönderirse Galatasaray santrafor transferi de yapacak. Evet, genel olarak transfer planlamasına, perspektifine baktık. Hoca problemi çözülür çözülmez bu oyuncular hocaya sorulacaktır. Hocanın mutlaka isteyeceği, daha önceki takımlarından beğendiği, çalıştığı oyuncular vardır. Onlar da harmanlanacaktır ve Galatasaray transfere ivedilikle başlayacaktır düşüncesindeyim. Ben duyduklarımı aktardım. Kulağıma gelen bilgileri ve kendi yorumlarımı ekleyerek aktardım sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yayını beğenirseniz, kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ayrıca Facebook kanalımızı da aktif hale getirdik. Facebook'ta Eyüp Yıldız TV sayfasına abone olmanızı da rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.